Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Küllü emrin zîbâlin lem yubde bi zikrillahi ve fî rivayetin uhra bi bismillahi fehuve ebter. Nasihat ediyoruz, dua ediyoruz. Her hatır sahibi iş gidiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Allah'ı zikretmekle, yani Bismillahirrahmanirrahim ile başlamazsa o bereketsiz kalır. Noksan kalır. Onun için bizler her işin başında besmeleyi dilimize adet edinmemiz lazım. Ama hadis-i şerifte hatır sahibi iş diyor. Hatır sahibi iş nedir? Hatır sahibi iş günah olmayan iştir. Çünkü günahın hatırı olmaz. Günahta hatır koyulmaz. Kimseye de günahta hatırı varmış gibi hatır borcu diye bir şey düşünülmez günah konusunda. Günahın tek bir şeyi olur. Ne olur? Tövbe istiğfar olur. Günah nedir? Müslümanın arada sırada gaflete kalıp düşüp, öfkeye kapılıp, arzularına yenik düşüp düşmüş olduğu hatalardır. Ve onun için günahta hatır diye bir şey olmaz. Günahta sadece tövbe istiğfar olur. Müslüman günaha abone olmaz, ara sıra düşer. O da yanlışlıkla, dalgınlıkla, gafletle, bir anlık öfkeyle, bir anlık arzuyla bunu yapsa da ondan hemen arınmanın, o yükten kurtulmanın derdinde olur. Onun için hatır sahibi iş olmadığı için günahın başında besmele çekilmez. Hele haramun li aynı ise iş, yani özü haram bir şeyse bile bile onun başında besmele çekmek kişiyi küfre dahi sokar. Kelime-i şehadet getirmesi gerekir. Ve hatır sahibi olan işlere gelince ise günah olmayan işler ne iş olursa olsun başında besmele çekmek gerekir ki bereket hasıl olabilsin, kar elde edilebilsin, hayra ulaşılabilsin. Çünkü besmele hayrın anahtarı, bereketin anahtarı. Ve şunu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki şeytan birbiriyle karşılaştılar diyor. Birisi patron gibi fiyakalı, bakımlı, güzel görünümlü. Diğeri sokakta kalmış evsizler gibi. Ne üstünde doğru düzgün elbise var. Saçı, sakalı dağılmış, birbirine karışmış. Ağzı açlıktan kokuyor, midesi sırtına yapışmış halde. Diyor ki O fiyakalı olan sordu diyor şeye. Senin bu halin nedir? Ya dedi, bana öyle birisi denk geldi ki yemek yer Bismillahirrahmanirrahim der. Bir şey içer Bismillahirrahmanirrahim der. Giyinir Bismillahirrahmanirrahim der. E, süslenir Bismillahirrahmanirrahim der. Ben ne yer yiyebilirim, ne içebilirim, ne giyinebilirim, ne süslenebilirim. Eve girer Bismillahirrahmanirrahim der. Ne de eve girebilirim, sokakta kalıyorum dedi. O patron gibi olan dedi ki ya bana öylesi geldi ki bunların hiçbirini yapmaz. Beraber yeriz, beraber içeriz, beraber giyinir, beraber süslenir, beraber eve gireriz dedi. Yani biz Bismillahi demek zorundayız. Besmele'yi çekmek zorundayız. Çekmediğimiz zaman ne oluyor? Şeytanın bakıcısı olmuş oluyoruz. Bir de şeytanı kendimize ortak kılmış oluyoruz. Şeytanın tabiri caizse besleyicisi oluyoruz. Zaten Rabbimiz de şeytan dedi ki kovulduğu zaman huzurdan, bana dedi izin ver kıyamete kadar kalayım dedi. Allah Celle Celaluhu de dedi izin verdim sana kıyamete kadar kal. O zaman bak dedi sen beni bunun için kovdun ya dedi Adem. Ben bunun dedi zürriyetine musallat olacağım. Hepsi sana dedi kulluk olmaktan, kulluk yapmaktan vazgeçecekler, kul olmaktan çıkacaklar. Çok az kısmı hariç dedi. Allah Celle Celaluhu dedi ki tamam dedi. İstediğini yap. Hatta sana yetki veriyorum. Ve şarikum fil emval. Mallarına ortak ol onların dedi. Vel evlat. Çocuklarına da ortak ol dedi. Kim ki beni bilmez, besmeleyi bilmez, istediğin gibi onlarla beraber otur kalk demek istedi. İşte çocuklara bile ortak oluyor. Ne zaman? Besmelesiz bir ilişki olduğu zaman. O yüzden eskiden şey derlerdi, böyle çok şer olan, hayra gelmeyen, söz dinlemeyen besmelesiz mi nedir? İşte oradan geliyor o söz. İşte şeytanı ya biz ortak kılacağız kendimize, ortağımız olacak. Hiçbir bize katkısı olmaksızın onu besleyeceğiz, bakacağız, her şeyimize ortak kılacağız. Ya da gerçek akıllı insanın atmış atması gereken adımı atacağız. O da nedir? Düşmanını beslememek. Şeytan bizim en büyük düşmanımız değil mi? Onu beslemek istemiyorsak, onu kendimize ortak kılmak istemiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Besmele çekmemiz gerekiyor her işin başında. Ve zaten bunu bize Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde öğretiyor. Kur'an-ı Kerim'imizi açtığımız zaman ilk ne var karşımıza çıkan cümle? Bismillahirrahmanirrahim. Yani her işinin başında ne yapman gerekiyor? Besmele çekmen gerekiyor. Sana Kur'an-ı Kerim'de öğretiyor. Ve ondan sonra işi her değiştirdiğinde yine besmele çekmen gerekiyor. Çünkü her sure yeni sureye geçtiğinde yeni bir iş gibi düşündüğümüzde tekrarlanan tek kelime ne? Bismillahirrahmanirrahim Kur'an-ı Kerim'de. Yani orada gittin yemek yedin, besmele çekeceğim. Burada geldin çay içiyorsun, besmele çekeceksin. İşe gittin, besmele çekiyorsun. İşten çıktın camiye gideceğim, besmele çekip gideceksin. Bütün yeni işlerinde de Kur'an-ı Kerim bize onu öğretiyor.
Başında çektiğin gibi işi değiştirdiğinde de, yeni işe başladığında da ne yapacaksın? Besmele'yi çekeceksin. Çekeceksin ki bereket hasıl olsun. Çekeceksin ki hayra ulaşasın. Çekeceksin ki şeytanı ortaklıktan dart etmiş, kovmuş olasın. Öteki türlü şeytanın bakıcısı olursun. Düşmana bakarsın, düşmanını kuvvetlendirirsin. Düşmanın kuvvetlendiği zaman seni alt etmesi kolay olur. Ama sen besmeleyi çekersen düşmanın ne oluyor? Bak pejmurde hale dönüyor. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra sen ona böyle hu yaptığın zaman uçar gider. Ama sen kuvvetlendirdiğin zaman doksan dokuz kere de hu yapsan o seni yine kandırmasını, alaşağı etmesini bilir. Kuvvetlendirmeyeceğiz. Doğru yoldan gideceğiz. Düzgün şeyleri edeceğiz. Kendimizi sabitül kadem kılacağız. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Besmele'de on dokuz harf vardır. on dokuz harf. on dokuz tane de diyor cehennemin zebanisi vardır. Kim ki hayatını Besmele'ye göre yaşar, Besmele'nin hürmetine uygun şekilde bir hayat tarzı kurar, her işinin başında, başında Besmele'yi anar ve bereketli kılıp bu şekilde bir hayat yaşarsa diyor, o on dokuz harf on dokuz fedaiye dönüşür. Ve hiçbir zabaninin ona ilişmesine izin vermezler diyor. Hepsi bir zebaniyi karşılar. Yani senin cehennemdeki görevli meleklerle aranda bir koruma hasıl ederler. Sen de yani tabiri caizse elini sallaya sallaya sırattan geçer, cennete gidersin. Bir de ne var? Makbul bir söz var. Her herkes tarafından, İslam alimleri tarafından, özellikle de müfessirler tarafından ne yapılmış? Kabul görmüş bir söz. Ne diyor? Bütün dünya Kur'an-ı Kerim'de mündemiçtir, sırlanmıştır, kodlanmıştır. Alemi çözmek istiyorsan Kur'an'ı çözmen yeterli. Kur'an'ı anladıysan tam manasıyla alemi çözmüş oluyorsun. Diyor ki Kur'an-ı Kerim Fatiha'da mündemiştir. Kodlanmıştır, sırlanmıştır. Sen Kur'an'ı çözmek istiyorsan Fatiha'yı çöz. Kur'an'ın ne demek istediğini anlamış oluyorsun. Fatiha diyor Besmele'de mündemiş, sırlanmıştır. Sen diyor Fatiha'yı çözmek istiyorsan Besmele'yi çöz. Fatiha'nın ne demek istediğini anlamış oluyorsun. Besmele diyor bağda mündemiştir, sırlanmıştır. Bağı çöz, Besmele'yi anlıyorsun yani. Bağ diyor noktasında mündemiştir, sırlanmıştır. O noktayı çöz, bütün alemi anlamış oluyorsun. Bunu inceden anlatalım, dersimizde bitsin. Nokta tekliği, tevhidi.
işaret eder. Bütün kainat da zaten tek olan Allah'ı bildirmek, öğretmek, tanıtmak için yaratıldı. Değil mi? Bunca alem ne diyor? Küntü kenzen mahfiyen uriden uraf. Ben diyor gizli bir hazineydim, tanınmak diledim. Tek olan Rabbi tanıtmak için bu alemi var etti. İşte nokta diyor ki tek bir Allah var. Bu kesret ondan gelme. Tek bir merciden, muvahhid inancıyla tek bir merciden meydana gelen, vahdetten gelen bir kesret, çokluk var. İşte onun nişanesi olarak diyor ki sen onu bil, vahdete er, her şeyin ondan olduğunu kavra, kalbine yerleştir. Alem senin, o bütün kesret senin emrin altında zaten. Sana musahhar kılınmış. Hepsinde tek olan Rabbine ulaş demek istiyor. Sana alemin gayesini, yaratılış anlamını veriyor. Noktadaki şey, alemin sırrının gizli olma tarafı bu. Vahdet makamına çık, vahdetil vücut. Allah Celle Celaluhu ile bir olacak, her şeyin Allah'tan geldiğini bilecek makama gel. Zaten o zaman kainattaki her şeyi çözmüş oluyorsun. Hepsinde Rabbini bulmuş oluyorsun. O kesretin içindeki vahdet tek olan Rabbini bilmiş oluyorsun. Allah Celle Celaluhu de zaten ne diyor? Ben bu alemi bilinmek için yarattım. Ba'ya gelince ba'da üç tane mana var. Ba'nın on beş manası var da normalde Besmele'ye uygun üç manası var. İşte bilmenin yolu da üç merhaleli kullukla mümkün. Ba'da işte onu açıyor. Diyor ki sen vahdeti Rabbini bilmeni, bilmek istiyorsun. Her şeyde onu bulmak istiyorsun. Bunun için yaratıldın. Bu gayeyi gütmek zorunda olan, bu gaye peşinde koştuğun zaman ancak aziz olabilecek kulsun. İşte sana onu öğreteyim. Nedir? Üç basamak. Ba'nın birinci manası istiane, yardım talebi. Biz birinci basamak kulluğun, vesileler aleminde yaşayan kulluğun ifadesi var onda. Diyor ki sen Rahman ve Rahim olan Allah'ın adının yardımıyla. Çünkü senin her daim yardım, bir vesileye ihtiyacın var. Anlaşıldı mı? İşte sen bu makamdaki kulluğun bir bireyiysen Besmele'yi çektiğinde bu anlamda söylemiş oluyorsun. Benim bir vesileye ihtiyacım var. Her işimde o bana bereket katacak. Her işimde bana hayır sağlayacak bir vesile lazım bana. Onun için en güzel vesile de nedir? Benim Allah, Rahman, Rahim ismini alıp onu anahtar kılmam, hayra vesile etmem. İşte yardım talep ediyorsun. Çünkü her daim acizsin, kulsun, yardıma ihtiyacın var ve vesileler alemindesin. Araya vesileyi zikretmek durumundasın. Normal avamın kulluk makamı. Besmele'nin ikinci manası musahabet, maiyet manası. Havassın kulluğu bu. Sen artık Rabbinle berabersin. Bu da nerede? Hadis-i şerifte ihsan makamını sordu Cebrail aleyhisselam. İhsan nedir? Ne dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Rabbini görür gibi kulluk yapman, bunu başaramıyorsan onun seni gördüğünü bilir gibi kulluk yap. Yani hep senle olduğunu bilmendir demek istiyor. İşte musahabet manası da kulluğun bu havas kısmına. Sen hep Rabbinle berabersin. O zaman ne diyorsunuz biliyor musunuz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adının yandaşlığıyla başlıyorum. Zatının yandaşlığıyla başlıyorum. Maiyetiyle başlıyorum. Hava hep berabersin. Artık sadece yardım talebinde değil, yandaşlıkla yürüyorsun. Bu da kulluğun ikinci makamı. Vahdete çünkü böyle ulaşılıyor. Bir üst makam, hassul havas makamı. İşte bu da nedir? Bağının ilsak manası. İlsak hemhal olmak, bir olmak. O zaman ne diyoruz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla veya Allah'ın zatıyla. Artık biz biriz. Ben yokum artık, o var makamı. Bu daha nerede, hangi hadiste bize açıklanıyor? Diyor ki kulum bana en hızlı şekilde kendisine farz kılmış olduğum ameller ile yaklaşır. En hızlı bir şekilde. Ama diyor nafileleri öyle bezer ki hayatına, süsler ki nafilelerle amellerini, artık ben onun gören gözü olurum. Duyan kulağı olurum. Söyleyen dili olurum. Uzanan eli olurum. Yürüyen ayağı olurum. Yani artık o yok. Benim iradem var. O ne eğiliyorsa benim irademe uygun eğiliyor. Onun iradesi yok yani. İşte bu da İsa, kulluğun en üst makamı. Bağda da bu gizli. Yani sana diyor ki nokta, vahdeti bulman lazım kardeşim. Vahdet makamına ermen lazım. Allah'la bir olman, her şeyin Allah'tan olduğunu bilmen lazım. Bağda diyor ki buna ulaşman için bu mertebeleri bilip bu mertebelerde ilerlemen lazım. Peki Besmele ne diyor o zaman tamamıyla? Diyor ki bunları hasıl etmen için bir kere Rabbini bilmen gerekiyor. İlk önce neyi zikrediyoruz biz? Allah lafzını değil mi? Allah lafzı nedir? Zat-ı ilahinin ismi. Çoğu diyor ki iştikakı yoktur, manası yoktur. Zatın adıdır diyor. Sen Allah Celle Celaluhu'nu zikrettiğin zaman, Allah dediğin zaman Rahim olan, Kerim olan, Cevat olan, Aziz olan, Cabbar olan, bütün her şeyi üstünde taşıyan o zatı zikretmiş oluyorsun, söylemiş oluyorsun. Nasıl yani? Adam hem hekim, Hem cömert hem adaletli birisi var. Adı Ahmet. Ama Ahmet dediğin zaman hepsi içine giriyor değil mi Hekimli? İşte Allah dediğin zaman da bütün esması, bütün sıfatları her şeyiyle içine giriyor. Yaratıcılığı şeyle bütün hepsiyle içine, içine giriyor. İşte diyorsun ki bu alemin bir yaratıcısı var, sahibi var ve ben onu tanıdım. O Allah Zülcelal Hazretleri'dir. O yüzden ben hayırlı olan işime o tanıdığımın Rabbimin adını zikrederek başlıyorum. Kulluk böyle olacak. Başka türlü kulluk yok. O makamlara gidemezsin. Vahdeti bulamazsın. Önce Rabbini bilip tanıyacaksın. Ve diyorsun ki ben tanıdım bak. Ben bildim. Ve o yüzden her işime, işimi değiştirdiğim her yeni işte ilk önce ben bildiğim o Rabbin adını anıyorum. Allah adını anıyorum. En yüce adını anıyorum. Kendisinin zatının adı olan ismiyle onu zikrediyorum. Sonra hemen arkasından neyi zikrediyoruz? Er-Rahman. Rahman ne? Dünyada mümin ve kafir ayırt etmeksizin herkese rahmet eden. Diyor ki Rahman öyle bir isimdir ki onun tecelli ettiği yerde diyor herkese rızkı gider diyor. Kafir küfür etti diye rızkını kesmez. Rahman isminin tecellisi böyledir. Mümin çok amel ediyor diye rızkını çoğaltmaz. Herkese ne kadar taksimatta gittiyse o kadar verilir rızkı. Nimeti, yaşam hakkı kendisine sunulur. İşte biz şunu diyoruz. Ya Rabbi ben seni tanıdım, bildim ama sen beni imtihan için dünyaya gönderdin. Benim dünyada bir nasibe ihtiyacım var. Niye? Bu imtihanı yerine getirmek için de bir nasibimin olması lazım. Nefes alacak vaktimin olması lazım. Bu bedeni kuvvetlendirecek yemeği bulmam lazım. Ve seni tanıyacak, ilmi alacak kişilerle karşılaşmam lazım. Hepsi bir nasip bunların. İşte bunların bana erişebilmesinin tek bir yolu var. O da senin Rahman isminin tecelli edip o tecelliden benim nasiptar olmam. Bunu da bildim. O yüzden ben her işimin başında senin ismini zikrettikten sonra dünyadaki nasibimin de güzelce bana gelmesi ve bereketli bir şekilde bana ulaşıp hayırlara vesile olması için Er-Rahman ismini de zikrediyorum hemen ardınca. Çünkü velâ tense nasîbeke mined dünya. Dünyadan nasibini unutma. Biz bu dünyaya boşuna gönderilmedik. Burada da bizim rahmete ihtiyacımız var. Ve ben bunu bildim. O yüzden senin dünyadaki rahmetinin tecellisine vesile olan ismini hemen zikrettim. Dünyadan nasibimi bana nasip eyle deyip bereketli şekilde nasip eyle, hayırlı şekilde nasip eyle demiş oluyoruz Besmele'yi dediğimizde. Sonra son olarak hangi ismi söylüyoruz? Er-Rahim. Er-Rahim ne? Er-Rahim diyor, ahirette sadece müminlere rahmet edecek olan Allah.
E biz ne diyoruz yani Er-Rahim'i sonuna getirip Ya Rabbi seni bildim. Dünyada nasibimi istedim ama benim gayem dünya değil. Biz burada hancı değiliz, yolcuyuz. Biz burayı sadece bir binek olarak kullanıyoruz. Gerektiği kadar bineceğiz. Biiznillah ahiret, asıl yurdumuza gideceğiz. Ve benim asıl rahmete orada ihtiyacım var. Ve senin oradaki rahmetin bana ulaşması Rahim isminin tecellisiyle mümkün. Bunu da bildim. O yüzden her işimin başında ahiretlik kazanç da murad ettiğimin göstergesi olarak Er-Rahim'i de zikrediyorum ya Rabbi. Benim asıl gayem en sonda zikretmiş olduğum Rahim isminden anlaşılıyor. Bana ahirette de nimetlerini eriştir ver. İşte Besmele'yi çektiğimizde bu bizim anlayabildiğimiz az şey. Bunları demiş oluyorsun, bundan daha çoğunu da Rabbimiz neler gizlediyse, sırladıysa hepsini söylemiş oluyoruz. O yüzden her işin başında Besmele'yi çekeceğiz. Ama bize unutturdular. Besmelesiz bir yaşam hazırladılar bize. Onun için ortalık böyle kaos içinde. Hayır yok, tat yok, huzur yok. Niye? Besmele yok. Kitapların başından Besmele'yi kaldırdılar. Ve Besmele kalkınca başta besmele çekme adeti de kalkmış oldu. Bunu geri kazandıracağız. Bunu kazandırmanın yolu nedir? Büyükler bize öğretti. Ne yapacaksın? Tesbihi eline alacaksın. Günde yüz kere besmele çekeceksin. Niye? Dilin besmeleye alışsın, kırılsın. Sen neyi çok zikredersen en sıkıştığın zamanda, en daraldığın zamanda, en zorlandığın zamanda ağzına o gelir. E, küfürü çok söylediği için millet ne yapıyor? En ufak bir şeyde hemen küfür ediyorlar. Değil mi? Biz ne yapacağız? Besmeleye alıştıracağız. Her şeyde aklımıza besmele gelecek. Bunun yolu ne? Günde en az alacaksın tesbih yüz kere Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. yüz kere diyeceksin. Zaten büyüklerimiz, özellikle de e, tarikat pirimiz Muhammed Nazım Hakkani Hazretleri ne buyuruyor? Kaddesallahu sirre. Günde yüz kere besmele çekenin dünyalık işleri kendisine asan edilir, kolaylaştırılır. Ha? Bak bu da var. Hem dili alıştıracağız, hem de böylelikle günlük işlerimiz kolaylaşacak. Nasıl kolaylaşır biliyor musun? Ya sana öyle bir güç verilir ki her iş sana kolay gelir. Şimdi beş vakit namaz kılmak herkese kolay mı? Git adama söylesen nasıl yapacağım ben onu diyenler çıkacak karşına. Ama bak sana kolay geliyor. Beş vakit namazı kalkıp şak şak kılıyorsun. Sana işte öyle bir güç verilir ki hayır olan bütün işler sana kolay gelir. Ya da diyor sana öyle işler nasip eder ki Allah hepsi kolayından gelir diyor.
İşte besmelenin sırrı burada, kuvveti burada. Bunu kendimize hasıl edeceğiz. Dilimizi besmeleye alıştırmak için o günlük yüz tane besmeleyi hiçbir zaman unutmayacağız. Zaten yüz kere besmeleyi çektiğimizde Rabbimizin üç ismini zikretmiş oluyoruz. üç çarpı yüz, üç yüz tane Rabbimizi zikretmiş oluyoruz. Fezkuruni yezkurkum. Beni zikredin, ben sizi zikredeyim diyor Rabbimiz, değil mi? Bunu da hasıl etmiş oluyoruz. Bak onun içinde bu da var. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Hadisi kutsi'de ne diyor? Siz beni yalnız zikrederseniz ben kendi nefsimde yalnız sizi zikrederim diyor. Rabbi, Rabbimiz diyor. Beni bir cemaatin içinde zikrederseniz ben sizi sizin zikretmiş olduğunuz cemaatten daha hayırlı bir cemaatin içinde sizi zikrederim diyor. İşte onu da hasıl etmiş oluyoruz bu yolla. Ne kadar karlı işler yapıyoruz. Artı Besmele'de on dokuz harf var dedik. En kısadan gittiğimizde her harfe on sevap. on çarpı on dokuz yüz doksan. yüz kere çekti, onu çarptığında bir de bir de yüz de çarp onu. <laughs> Değil mi? on dokuz bin oldu. Bak on dakika sürer. on dokuz bin cevap, sevap cepte. Ve kendini besmeleye hazırlıyorsun. Şeytanı uzaklaştırmanın yolunu edindin. Artık başlarken ağzına hemen besmele gelecek. Bunu da hasıl ediyorsun. Şeytan zayıfladı. Artık sende tasallut kurma yolu bulamayacak. Sana söz geçirme kuvveti kendinde bulamayacak. O işte besmele ile hayat böyle kolaylaşıyor, güzelleşiyor, bereketleşiyor. Rabbim hepimizi besmele ehli eylesin. Tabii şunu da bilelim. Biz çocuklarımıza dünyada yürümeyi öğretiyoruz şu anda. Herkes öyle ayaklarının üstünde sağlam dur. İşte besmeleyi öğreteceğiz. Çünkü bizim çocuklarımız besmeleyi öğrendiğinde dünyada da ayaklarının üstünde sağlam durduğu gibi kabirde de ayaklarının üstünde sağlam duracak. Haşırda da, hesapta da, sıratta da ayaklarının üstünde sağlam duracak. Asıl babalık o. Asıl anne babalık merhametli olan o. Bizimkiler şimdi sadece dünyada ayakta durur. O da Allah izin verirse durur. Dünyada öyle garanti yok. Neyi öğretirsen öğret. Allah neye izin verdiyse o kadar dünyada. Ama sen öyle bir baba, öyle bir anne olacaksın ki kabirde de çocuğun ayakta dursun, onun derdinde olacaksın. Hesapta da ayakta dursun derdinde olacaksın. Sıratta da ayakta dursun derdinde olacaksın. Onun için besmeleyi öğretmemiz şart. Besmeleyi öğrettiğimiz zaman bereketten mahrumiyet diye bir şey söz konusu olmuyor. Adam diyor ki işte ben besmele hiç çekmedim. Dünyada bir elim yağda bir elim balda. Kabire kadar, kabire. Kabirden sonra şöyle bir bereket bulamayacaksın sen. Ve kabir geldiğinde, o mezar taşı geldiğinde en hüsrana, en hicran çeken kişi olacaksın. Hüsrana uğrayan. Çünkü bütün servetini geride bırakacaksın. O gün senin en çok ağlayacağın, yazıklar çekeceğin gün olacak senin için. İşte besmele de olsaydı kabre de taşardı. Kabirden sonraya da varırdı. Bereket o. İşte biz gerçek Evladımızı gerçekten seviyorsak, merhametliysek onları da besmele ehli yapacağız. Torunlarımızı seviyorsak onları da besmele ehli yapacağız. Onun için onlara da tesbih vereceğiz. Onların da dili alışsın. Onlarınki daha kolay, filan yaşken iyidir. Tamam. Böylelikle asıl babalık, asıl annelik vazifemizi hakkıyla yerine getirmiş olacağız inşallah. Rabbim cümlemizi besmele ehli eylesin. Besmele ehli yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Hayatımızı bu şekilde sürdürerekten de doğru dürüst bir şekilde Müslümanlığımızı kolayca yaşamayı bizlere nasip eylesin. Ve minallahi tevfik. Billahi Teala Fatiha.